Bugünkü videomuzun konusu kalça ve bacak bölgesinde ağrı yaşayan kişilere yönelik özel egzersizler olacak. Bu şekilde dizimin hizasına kadar bacağımı kastım, ayağımı hafif dışa çevirdim, kaldırdım, bıraktım. Kaldırdım, bıraktım. Sıradaki egzersizimde kalça bölgesini aktive edeceğim ki bu bölge kuvvetlendiği sürece kalça ağrıları, bacak ağrıları azalacak. Bunun için yapacağımız egzersiz çok basit. Sadece bu egzersize küçük bir detay ekleyeceğim, her yeri daha net hissedin diye. Kalçamı yukarıya doğru kaldırdım ve köprü kurdum. Düz bir hatta kaldım. Bu pozisyonda kalçamı hiç düşürmeden bacaklarımı yana açtım, kapat. Yukarı çıkıp kalçamı kasıp iniyorum. Kalçamı kasıp iniyorum. Hocam neden tamamen kapattırmadınız derseniz kalçasında